C H P İstanbul Milletvekili Özgür Karabat sosyal medya hesabından dikkat çeken açıklamalar yaptı. Karabat, elektriğe yüzde yüz zam geliyor ifadelerini kullandı ve bir maliyet hesabı da paylaştı. Karabat'ın paylaşımları şöyle. Benzine yılbaşından bu yana yapılan on sekizinci zamla birlikte litre fiyatı yirmi dört T L'ye çıkacak. Devletin vatandaşını koruyacak gücü maalesef kalmamıştır. Enerji maliyetleri doğrudan yansıtılıyor. Ama en büyük zam elektriğe gelecek. Mesken düşük kademe vergi dahil kilovatsaat başına bir virgül yirmi altı T L'ye satılıyor. Yüksek tüketim bedeli bir virgül seksen dokuz T L. Ancak bir kilowatt elektriğin üretim maliyeti iki virgül yedi T L'ye kadar çıkmış durumda. Sanayi ve ticarethane aboneleri de kilovatsaat başına iki virgül yetmiş dört T L ödüyor. Dolayısıyla mesken elektriğinin sanayi ve ticarethane aboneleri tarafından sübvanse edilmesi de artık söz konusu değil. Enerji üretiminin yaklaşık yüzde seksen beşini özel sektör yaptığı için bunların da en az yüzde yetmiş oranında döviz borçlusu olduğundan zam kaçınılmaz. Enerji sektöründeki yanlış özelleştirmeler ve tamamen dövize endeksli finans sistemi Türkiye'yi dünyanın en pahalı elektriğini tüketen ülkeler arasına soktu. Kamunun rezervleri boş olduğundan şimdi A K P hükümeti mecbur bir şekilde yüzde yüz zam yapacak. Dolar kuru, petrol, doğalgaz fiyatları ile elektrik üretim maliyetleri arttıkça A K P kasada beş kuruş para bırakmadığı için bunların faturasını halka kesecek. A K P'nin bunu çözecek kabiliyeti de kalmamıştır. A K P eğer elektrik zammını memura ve emekliye daha fazla enflasyon farkı vermemek için Temmuz ayına bırakırsa bu zammın oranı yüzde yüz değil yüzde yüz elli dahi olabilir. Buradan tüm vatandaşlarımızı ve yatırımcılarımızı uyarmış olayım.